Değil.
Bak börek yaptım. Koyayım mı ha?
Ay kokusu odaya kadar geldi. Koy koy bir tane.
Bir dilim daha ister misin?
Evet istemez.
Günaydın alıcım.
Konuşma benimle.
Ha?
Konuşma benimle, iyi değilim ben.
Hala? İyi misin sen? Bir doktora götüreyim mi seni?
Yok yok, iyi istemem. Git buradan. Durma git.
Allah Allah.
Durma dedim, git şuradan. Bakma bana. Bakma git.
Anne! Anne! Ya bir ilgilenin halamla bak, iyi değil kadın ya.
Aa! Kerimciğim sen mi geldin? Gel, gel senle biz yukarıda kahve içelim.
Ne oldu oğlum?
Gel, hadi gel. Annem halleder onu ya.
Abla iyi misin? Ha?
Gel, bak ne gıybetler var gel. Annem halleder onu gel.
Hadi derin bir nefes al. Al, ver.
Ya gelsene sen. Aa, neler anlatacağım ben sana bak.
Gitti, gitti. Al, ver.
Demedim.
Tamam. Demedin.
Bir şey demedim.
Demedin, tamam demedin.
Tuttum kendimi.
Tuttun kendini. Ha. Al, ver. Al, ver. İyi misin?
Vallahi demedim.
Gel. Baba.
İşe bu saatte mi geliyoruz paşam?
Ya dün biraz Kerim'le lafın gözünü çıkarttık da. Şömine vardı böyle başında sohbet muhabbet derken geç yattık biraz.
Şömine. Evde şömine de mi var?
Hı. E çok güzel, bayıldım ben. Alıyoruz.
Sebep?
Sebep ortada baba.
Akşam sen ben Kerim yemeğe çıkalım. İtiraf edeceğim ben. Anlatacağım. Özür dileyeceğim, tövbe edeceğim. Belli ki bu kaçırma işini öğrenmiş, o yüzden ev mev alıyor. Ben kendim anlatırsam hafifletici sebep olur.
Baba, bir gün herkes kendi evine çıkacak. Buna alışmaya başlasan hiç fena olmaz.
Öyle olmayacak. Ben öleceğim, ondan sonra çıkacaksınız evden. Ayrıca sen önce hangi hanımınla oturmak istediğine karar ver. Ev kolay sonra Hüseyin.
Öyle mi baba?
Öyle Hüseyin.
Müsaade edersen biraz işim var. Geç kalmışım ya zaten.
Kız sen de tutsana bir işin ucundan. Öyle zebellah gibi dikildin tepemize.
Mümkün değil. Ne dedim? Kimse birbirinden yardım dilenmeyecek. Bugün senin temizlik günün, ablamın da yemek günü canım.
Kapı.
Kapı normalde senin görevin. Ama bir kereye mahsus bakacağım.
Ay bir bulaşmayın birbirinize ya. Öf.
Ay sinir ediyor insanı ya.
Aa! Atıf abi gelmiş, Bahar'ı getirmiş. Gel bir tane.
Basacağım.
Basacağım, zile mi basacaksın?
G.
Okulumuz bitti mi prenses?
Köpek varmış.
Anneciğim hoş geldin. Kavuştuk mu biz?
Kayıştım.
Oh gülüm.
Hı, canım benim.
Köpek geleceğim.
Ay Atıf abi kaldım böyle ayakta yabancı gibi, Allah aşkına otursana.
Hiç girmesem.
Aa aşk olsun bak. Ben sana terlik de vereyim. Geç otur şöyle.
Sağ ol.
Buyurun buyurun.
Beş dakika oturayım var. Yorucu bir gündü.
Ee, Nilay'cığım hadi sen Atıf Bey'e bir çay koy istersen.
Ha Nilay börek yapmıştı vallahi yemezseniz çok bozulur.
Tabii.
Anneciğim börek yiyelim mi biz daha?
Diyelim.
Değil mi?
Börek yiyelim.
Ne?
Aa, annesi, o prensesin elması var. Elma yiyecek değil mi prensesim?
Börek.
Ya.
İyi. Aferin Bahar'cığım ye. Ye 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 zaten börek oldun iyice. Allah Allah. Ama bak ileride bana gelirsin ağlarsın böyle çok kilo aldım giyecek hiçbir şeyim yok diye.
Çok tatlı teyzesi maşallah var. Ona baktıkça içimiz açılırdı. Çok özleyeceğiz onu.
Öyledir benim kızım vallahi güneş gibidir.
Nilay Hanım küçük bir parça olsaydı.
Aa ama Nilay'ın böreği çok meşhurdur.
Tabii. Bu arada dışarıda mahalle halkından çok koruma var Atıf abi. Ama neyse Allah'tan başlarında sen varsın da içim rahat.
Eksik olmayın Hülya Hanım. Bundan sonra korkmanıza gerek yok. Bizzat ben göz kulak olacağım sizlere.
Onlar kime Nilay?
Şey ben kapıdaki görevlilere börek götüreyim dedim de.
Siz zahmet etmeyin. Ben götürürüm. Hem biz dışarıda yeriz.
E şey yapma sen de Atıf abi. Aa, Pes yani Nilay. Gerçekten bravo. Sırası mıydı şimdi ya korumalara servis yapmanın?
Ay ne bileyim ben canım. Öyle görevlere börek götüreyim deyince adama kibarlık falan olur dedim.
Çok iyi demişsin. İyi etmişsin de bak işte adam gitti.
Ha. Hayır yani biz şurada adamı içeri alıp şuraya oturtalım. İki ortam olsun diye göbeğimiz çatlıyor. Sen geçip karşısına oturacağına yok efendim korumalara börek götürecekmiş. Aldı o işte şimdi böreğe. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen bu kafayla ölene kadar evde kalırsın ha.
Yok arkadaş, NATO mermer, NATO kafa.
Evde kalırsın.
Ha? Değil mi kızım? Evet, aferin. Bak o bile biliyor. O bile anladı.
Bacak kadar boyla bir sen eksiktin.
Biz börek yiyelim ha?
Abla, ne konuştuk şimdi?
Ama yeni geldi eve.
Tamam ama yarımcık.
Tamam. Ayarlasan tamam. Ya yeni geldi, kızım geldi ya. Vermeyeyim mi?
Al bakayım. Al şunu. Küçücük bir tek bu var, tamam mı?
Börek.
Börek değil o. Börek. Börek de bakayım.
Börek.
Ha, börek değil kız. Börek de.
Börek.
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 <laughs> Sen çok fenasın sen. Nilay'a mı çektin böyle acaba? Kime çekti? Börekmiş.
Gitti adam ya. Çay mı götürsem acaba dışarı?